Uçak Mühendisliği Bölümü, atmosferde görev yapan her türlü hava aracının tasarımı, geliştirilmesi, üretimi ile her türlü hava aracının aerodinamik performansı, yapısal parçaları, hava aracı malzemeleri, aerodinamik sistemleri, kontrol sistemleri ve itki sistemleri üzerine uzmanlaşılan bir mühendislik disiplinidir. Bilindiği üzere ülkemiz son yıllarda kendi hava aracını tasarlayıp üreten bir ülke konumuna gelmiştir. Hatta ülkemizde beşinci nesil savaş uçağı, kendi beşinci nesil savaş uçağımızın üretimi üzerine de çalışmalar devam etmektedir. Bu minvalde uçak mühendisliği bölümünün önemi her geçen gün artmakta ve sektörde de nitelikli personel ihtiyacı hasıl olmaktadır. Bu doğrultuda üniversitemiz Uçak Mühendisliği Bölümü sektörün ihtiyaçlarına cevap veren, nitelikli, aranan mühendisler diyebileceğimiz kalitede, nitelikte mezunlar yetiştirmeyi hedeflemektedir. Bu amaç içinde ilk olmazsa olmaz nokta nitelikli bir akademik kadrodur. Bu doğrultuda üniversitemiz Uçak Mühendisliği Bölümü kaliteli, nitelikli eğitim verebilecek, iyi mezunlar yetiştirebilecek bir kadro oluşturmuştur. Örneğin Uçak Mühendisliği Bölümümüz öğretim üyelerinin tamamı ODTÜ mezunudur. Tamamının yurt dışı eğitim ve araştırma tecrübesi vardır. Tamamının ülkemizin önde gelen savunma sanayi kuruluşlarında bilfiil çalışma tecrübesi vardır. Ve tamamı hala da ülkemizin önde gelen savunma sanayi kuruluşlarıyla ortak çalışmalar yürütmekte, ya yarı zamanlı olarak oralarda görev almakta veyahut da oralarla ortak projeler gerçekleştirmektedir. İkinci bir nokta ise ders müfredatımızı tamamen sektörün ihtiyaçları doğrultusunda geliştirdik. Yani bu ne demek? Ee, zaten öğretim üyesi kadromuzun savunma sanayinde bir fiil iş tecrübesi var. Oradaki e, nitelikli mühendislerle de görüşerek onların ihtiyaç duyduğu dersleri müfredatımıza ekledik. Direkt savunma alanına odaklanan, savunma alanında bir fiil uzmanlaşılan, simülasyon ve yazılım programlarının öğretilmesinin ağırlıklı olduğu, sektörün ihtiyaçları doğrultusunda gerçekleştirilmiş bir eğitim modeli planladık. En önemlisi de yedi artı bir uygulamalı eğitim modelini devreye sokuyoruz. Bu ne demek? Öğrencilerimiz dördüncü sınıfın ikinci döneminde, yani son dönemlerinde direkt sektörde bir savunma sanayi kuruluşumuzda çalışmalarını gerçekleştirecekler. Notlarını üniversitemize gelerek değil, direkt sektördeki çalışmalarından alacaklar ve o şekilde mezun olacaklar. Nitelikli bir akademik kadro ve bu uygulama modeli ile biz de e, nitelikli mezunlar yetiştirmeyi, sektörün aranan mühendislerini mezun etmeyi hedefliyoruz. Eğer siz de sektörün aranan mühendislerinden olmak isterseniz üniversitemizi tercih edebilirsiniz.